Merhabalar arkadaşlarım. Süslü bir Kayseri sabahından herkese günaydınlar diliyorum. Bugün sizlere yeni dal veren bir orkidemi göstereceğim arkadaşlarım. Onun öncesinde şöyle bir güzelliklerime göz atmak gerekirse bronz budağım şöyle ilk tomurcuğunu açıyor arkadaşlarım. Diğerleri de minik minik gelişiyor. Bakın şurada var bir tomurcuk. Bunun devamında var bir tomurcuk. Ama şükürler olsun şunu gördüm, o kadar mutlu oldum ki ya, çok çiçeksiz kaldık. Artık darlanmaya başlamıştım. Bu güzelliğim nihayet ilk çiçeğini açıyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Mis gibi, nasıl tatlısın sen öyle. Şurada var bir tomurcuğumuz arkadaşlarım. Şurada var. Şunda var. Bakıyorum 3 dalında var. Şu dördüncü de gelişecek gibi. Ne diyorsunuz? Gelişiyor galiba. Ufak ufak da ne olur bilmiyorum. Şimdilik böyle dal kırmıştım bunun maalesef. Ona bakıyorum oradaki boğumdan canlanır mı diye, maalesef canlanmıyor. Galiba o hakkımızı kaybettik. Bu güzellikler, buradaki eski dallarımız çiçeklenecek. Ondan sonrasında işte şunların açmalarını bekliyorum. Böyle ne zaman alıp getirdim ben bunları hiç hatırlamıyorum. Baharda mıydı ki? Yok, yazındı. Çiçekçiden alıp gelmiştim ya arkadaşlarım, böyle adını hiç bilmiyorum. Adını hiç bilmiyorum. Picasso falan gibi bir şey dedim ama başka bir şey diyenler de vardı. Buna K2 macunuyla böyle bir dal elde ettik ama şurada mutasyonlu bir güzellik. Ne zaman açar bilmiyorum. Onu bekliyorum. İnşallah sonrasında da şuna birazcık daha salla, en azından mutasyonlu gibi <laughs> görünmüyorlar. Bir de bunları bekliyorum. Bakın misler gibi şuralarda dallarım. Rotterdam'ın dalları artık görünüyordu. Ne tarafta kalmış onlar? Aralarda derelerde görünüyor ama diğer tarafa doğru yönlenmişler galiba ki görünmüyor. Şu arkadaki yavrunun dalları. Onu elime alıp sizlere göstersem ne olur ki? Ve sizlere hiç daha doğru düzgün göstermedim galiba. Şöyle yapıyorum. Dallarımızı koruyacak bir şekilde tepeden tepeden aldım elime. Güzelliğimi bakın arkadaşlar. Şunu kek macunuyla elde etmiştik. Daha doğrusu kek macunuyla şurada bir gelişim gösteriyordu. Daha sonrasında onu durdurdu. Hemen yanından bir gelişim gösterdi. Şimdi kek macun etkisi var mı yok mu bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum. Bakın. Yavrumuzun dalı burada. Anaç orkidenin de dalı burada. İkisini inşallah tek çubuğa toplayabilirim diye bir tane buraya çubuk taktım. Biliyorsunuz ki bu Rotterdam'ın çok dalları uzun uzun olmuyor. Ki ben size şöyle bunu da alıp gösterdikten sonra yeni dal veren güzelliğimi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle kısaca hemen şöyle orkidelerime göz atmak istiyorum. Şu maşallah tomurcuklanıyor artık yavaş yavaş benim güzelliğim. Gerçekten sabırla bekliyorum. Big Lip güzelliğim. Beyaz Big Lip kristal.
Bakalım arkadaşlarım, ilk kez kristalim olacak benim de. Çok mutluyum. <laughs> Şu kara kız çemin dalı maşallah güzelim büyüyor. Bakın kökünün biri bu tarafta. Bir tane kök minik, bir tane diğer taraftan hafif ucu açılıyor gibi olmuş. Öyle kalmış şimdilik. Yani dalını gücünü şimdilik bu dalın diyorum. Gücünü falan şu an bütün enerjisi bu dalın üzerinde. Bu dalımız çiçeklensin. Ondan sonra da umarım şu güzelliğim toparlar. Bu güzelliği biliyorsunuz ben rafa alınca kötülendi. Eski böyle yarım yapraklar vardı. Onları döktüm maalesef. Şimdi bu şu dalın da gücü kendisi de iyi olsun diye bekliyorum ama güzel aktif köklerimiz var en azından şu yandaki kıvrık kıvrık köklerin içinde de aktif köklerimiz var. Güzelim iyi olacak inşallah, umutsuz değilim. Hani şu an az yapraklı kaldı diye biraz canım sıkılıyor ama olsundu. Ne yapalım? Şu güzelim mutasyonluydu şu tomurcuğu. Onu kuruttu kendi kendine. Diğerleri şimdilik sağlam görünüyor. Bir bakalım bakalım neler olacak. Ve şurada bir tane yavrusu var. İkinci yaprak çıkarıyor. Allah'ım bu güzel gidiyor sanki ya. Ve yani işin kötü tarafı orkidenin iç kısmında öyle çok çok aktif bir şey de yok. Kök de yok. O biraz gözümü korkutuyor da. Ama maşallah şuradaki yavrunun gelişimi güzel. Onu kendi kendine verdi. Nasıl etti ben de bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle şunları da gösterdikten sonra bu arada şu güzel kızçelerimi de tutturdum. Nasıl tutturdum? Bir videosu var var ya, ödüm kopuyor. Onu da paylaşsam mı paylaşmasam mı? Onu da paylaşabilirim her an. Şöyle arkadaşlarım, yeni dal verenim kim biliyor musunuz? Liodora kızçem arkadaşlarım. Şu tomurcukluyu da göstermeden geçiyordum az daha. Seni unutuyordum güzelim ben. Maşallah o da güzel güzel tomurcuklarını yaptı iyice hızlı bir şekilde. Yeni dal verenim arkadaşlarım Liodora. Benim kraliçem. Benim güzel kızçem yeni dal vermiş buradan. Tatlı kızçem, ben de dallarına şöyle eski dallarına bakıp duruyorum. Aktifleşme var mı? Tomurcuk yapacak mı diye. Ki biliyorsunuz buralardan hemen tomurcuk yapınca hemen tomurcuk büyü veriyor. Şu güzelliğim gibi hemen açı veriyor. Hemen açsın isterdim. Bu güzelliğimi dün ben kontrol ederken bir de baktım ki Allah'ım ne de göreyim. Ne göreyim. Ben biliyor musunuz yavrunun şuralarından falan bekliyordum. Yavru dal verir mi acaba diye beklerken anaç kızçem böyle güzel bir dal vermiş bana. Ve bakıyorum başka da bir şey var mı diye. Şimdilik göremiyorum. Aktif köklerim maşallahı var. Şu an yeri dar. Gerçekten yaprakları o kadar salkım saçak her yerini dağılıyor ki iki taraflı bakın. Çıkarıp sizlere göstermeyi çok isterdim. Yazın bu güzelliğimin de saksı toprak değişimini yaptım. Çok da güzel aktif köklerimiz var. Şükürler olsun bu güzelliğimin yani maşallahı var. Güzelliğim. Aferin sana kız. Ne güzelmişsin sen, böyle taş gibisin. <laughs> Diye içimden geçiriyorum böyle arkadaşlar. Maşallah var gerçekten. Şu dalını gördüm ya, benden mutlusu yok. Dal veriyor, yavrusu var, kökler şahane. Zaten çift gövde. Güzelliğim. Teşekkür ederim. İyi ki benimlesin. Böyle diyorum arkadaşlarım. Çok çok seviyorum. Şu iki güzelliğimden dal bekliyorum. Yok anam yok. Vermiyorlar. Niye vermiyorsunuz siz? Burada bunlar. Diğer tarafta sıkantıyorum. Bunlar niye böyle inatlaştılar? Ama horizonumda şöyle bir gelişim var ki yaprak çıkarıyor. Sanki böyle dal verecek her an bir yerden diye bekliyorum. Şu güzelliğimin de gelişimi çok güzel oldu. Biliyorsunuz ben bunu internetten almıştım. Saksısı dökük, yapraklar yaralı bir şekilde geldi. İki taneydi. Bir tanesi sonradan mantar oldu maalesef. Ama bu güzelliğim çok güzel gelişim gösterip saksı içi de bayağı köklerle doldurmuşken neden dal vermediğini bir türlü çözemedim arkadaşlarım. O birazcık canımı sıkmıyor değil. Şu güzelliğim tutunsun diye bekliyorum. Biliyorsunuz yakın zamanda bunu toprağını değiştirdim. Saksısını değiştirdim. Yaprağımız güzel ama. Şunun gelişimi çok güzel. Benim istediğim aktif kökler. Ve biliyor musunuz arkadaşlarım, saksı toprak değişiminden beri bu yana sulamadım hala. Yarın bir gün güvercin gübresini ısladıktan sonra vereceğim suyunu. Bakın kökler epey bir kurudular. Artık bundan fazlası da yapraklarını buruşturur. Daha fazla bekletmemem gerekiyor. Büyük ihtimalle yarın diyelim. Çünkü bazısının toprağı kuruyken bazısı ıslak. Islaklara vermeden sadece kuru orkidelerimi sulamayı düşünüyorum. Öyle de bir düşüncem var arkadaşlar. Burada bunlar susuz, şu susuz. Bakın şunun toprağı nemli, yavrulu gelen güzellik. Şurada yavrularım susuz. Bunların toprakları çabuk kuruyor. Bakıyorum şöyle kökleri çok olanlarım susuz. Ki bir de üzerinde tomurcuğu var. Yani bunların suyunu geciktirmemem gerekiyor. Ben en geç yarın bunlara bir gübre ıslayayım. Akşamdan sabah da vereyim diye düşünüyorum arkadaşlarım. Bunları da şöyle bir gösterdikten sonra videomu da kapatacağım. Seni bekliyorum güzelliğim. Acaba nasıl açacaksın? Yaprakları tamamen düz açar mı? Yani bilmiyorum şu an böyle ama düz mü, yarım mı? <laughs> Nasıl bir şekil alacak bilmiyorum açıldığında. Biliyor musunuz bir sürü mutasyonlu olup olup böyle kendi kendini kurutanlar vardı. O şimdi bu boyuta geldi ya, ben merakla şu an onu da bekliyorum. Bakalım neler olacak diyorum ya, ilerleyen zamanda göreceğiz arkadaşlar. Birazcık daha zamana ihtiyacı var demek ki orkidemin. Ne yapar bilmiyorum. Onu şöyle sizlere gösterdikten sonra videomu sonlandırıyorum arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Keyifle kalın arkadaşlarım. İyi seyirler. Bol çiçekli günler.